Evet arkadaşlar, FenKopat kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok farklı bir ders anlatımı yapacağız. Mitoz bölünmenin aşamalarının ne kadar kolay ve zevkli bir konu olduğunu göstereceğiz. Mitoz bölünmede ilk olarak çekirdek kendisini kaybeder ve kromatin ipliklerini oluşturur. Kromatin iplikleri de arkadaşlar kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturur. İkinci olarak arkadaşlar kromozomlar kendiliğine eşleyip iki katına çıkar. Eşleşen kromozomlar hücrenin ortasına yani ekvatora doğru dizilirler. Kromozomların en belirgin şekilde görüldüğü evre arkadaşlar burasıdır. Öğrencilerimizin kromozomların ekvatora dizilmesiyle ekvatordan ayrılmasını karıştırıyorlar. Ekvatora dizildiği zaman arkadaşlar kromozom X şeklinde görünür. Ekvatordan ayrılmada, kutuplara doğru çekilmede ise kromozomlar bir çizgi şeklinde gösterilir. Bundan sonraki evremizde arkadaşlar çekirdek tekrardan kendisini oluşturur. Yani ilk önce çekirdek kayboldu, şimdi tekrardan çekirdek oluştu. Çekirdek kendisini tamamladıktan sonra artık sitoplazma bölünmesine geçeriz. Buradaki arkadaşlar sitoplazma bölünme evresi çok önemli. Bir hücrenin bitki hücresi mi yoksa hayvan hücresi mi olduğunu biz bu evredeyken anlıyoruz. Hayvan hücresi boğumlanarak bölünürken bitki hücresi ara lamel şeklinde bölünür. Ve en sonunda birbirlerine tıpatıp benzeyen iki tane hücre oluşur. Arkadaşlar öğrencilerden en çok sordukları soru bize, hocam çekirdek bölünmesi sitoplazma bölünmesi mi önce bölünüyor? Biz bunu tam hatırlayamıyoruz diyor. Size arkadaşlar şöyle bir örgütlememiz var. Herkesin çokça sevdiği ve çocukken oynadığı, erkeklerin özellikle Counter Strike oyunu. Counter Strike arkadaşlar bize kimin önce bölüneceğini gösteriyor. Counter'da arkadaşlar C harfi S harfinden önce yazılıyorsa ilk önce çekirdek bölünür, sonra ise sitoplazma bölünür. Arkadaşlar sizi kromozom derbisine götürüyorum. Kromozom derbisinde ilk önce arkadaşlar takımlar sahaya çıkmadan önce ayakkabılar ilk önce iyice bir bağlanır. Burada iplikler oluşuyor arkadaşlar. Biz ne dedik size? İlk önce kromatin iplikleri olacak. Yani ipliklerimizi bak Selçuk İnan burada bağlıyor. Bundan sonra arkadaşlar takımların sahaya çıkması lazım. Tabi Galatasaray oyuncuları şu anda sahada. Futbolcuyu bir kromozoma benzetirsek Galatasaray'ın oyuncuları artı Fenerbahçe'nin oyuncuları kromozom sayısı ne yapar arkadaşlar? İki katına çıkar. Burada arkadaşlar kromozomların dağınık şekilde olduğunu görüyoruz. Bak burada da dağınık. İkisi de birbirine benziyor. Kromozomların iki katına çıktığını gösterdik. Kromozomlar arkadaşlar sahaya çıktıktan sonra İstiklal Marşı'nı okumak için ekvatora dizilirler. Ekvatora dizilme evresinde burada görüyoruz. Herkes kendi sahasına dağılması lazım. Yani kendi kalelerine doğru gitmesi lazım. Yani kutuplara doğru gitmesi gerekiyor. En sonunda arkadaşlar sitoplazma bölünmesi olur ve iki tane hücre oluşur. Hocam e, futbol bizim dikkatimizi çekmiyor. Bizim kız öğrencilerimizde şöyle güzel bir örgütlememiz var. Biliyorsunuz ki kız öğrenciler genelde alışveriş yapmayı çok sever. O zaman onları bir alışveriş için mağazaya götürelim. Ikea hücrenizin her şeyi çocuklar.
İplikler oluşur. K. Kromozomlar iki katına çıkıyor. Ekvatora dizilir ve ekvatordan ayrılır.